Ay. Bu süt de beni mayıştırdı anne, ben ne yapsam acaba? Yatak odama gidip duştan sonra şöyle bir keyif mi yapsam?
Yap kızım yap. Yakışır annem, yakışır.
Yatak odam derken? Misafir odasını kastettin herhalde Elmas'cığım. Hani sen buradan gidicisin ya.
Ah canım. Yazık ya size, günah be. Siz üç tane kokana böyle mi avutuyorsunuz kendinizi? Ayrıca giden gitti Nazancığım. Biz artık burada yolcu değil, hancıyız.
Hadi kızım hadi. Ben güzelce bir sırtını keseleyim. Dosta düşmana karşı da bir nazar duası okuyayım torunumla sana. Gözü olanın da gözü çıksın.
Amin anacığım, amin.
Oo maşallah Hafize Hanım. Görmeyeli senin de dilin bayağı açılmış yani.
Bizim dilimiz ne konuşursa adabıyla konuşur Nazan Hanım. Sizin gibi küfür beddua bilmez. Duydunuz işte. Kem göze karşı ağzımızdan ancak dua dökülür.
Aman aman. Allah olmayacak duaya amin dedirtmesin de.
Bana bak, ben seni şimdi...
Uyuma anneciğim, uyuma bunlara. Zaten iki canlısın bir tanem. Hadi.
Heh. Nazancığım bu arada Hafize Hanımlar da yan eve taşındı. Artık çat kapı hop bizdeler keseye.
Sana mı soracağız be?
Oo maşallah. Ya Milla'ya kapağı attınız ha. Hadi iyisiniz yine.
Biz çok şükür gayet iyiyiz Nazan Hanım. İnşallah siz de iyi olursunuz diyeceğim ama malum orası biraz zor. Ee, Allah ne de olsa herkesin gönlüne göre veriyor. Hadi.
Aferin kız anne. Uyu sen bunlara uy.
Ya ne kadar doğru söylediniz Hafize Hanım. Gerçekten Allah herkesin gönlüne göre veriyor. Bak kızına maşallah artık nereden öğrendiyse hamile yogasına falan başlamış. Demek ki doğuma çok bir şey kalmadı ha?
Evet canım. Dört ay bir şey kaldı öyle. Su gibi geçip gidecek dört ay.
Hmm, anladım. Ben de tam onu diyorum işte. Su gibi akıp gidecek dört aycık. Ama Allah bu süre içerisinde sana bir koca vermiyor Elmas'cığım.
Heh. İşte iyi insan da lafının üstüne gelir. Bak Cahit, müstakbel eski karın neler yumurtluyor bir bak.
İclal haber verdi. Başın sağ olsun Cahit. Ne de olsa babandı. Hiçbirimiz affetmedik ama gün başsağlığı dileme günü.
Sağ ol. Sağ ol Nazan.
Biz sadece karı koca değil, aynı zamanda aynı mahallenin çocuklarıydık Cahit.
Kimse bilmez. Ama biz biliriz. Biz o günleri, o birlikte geçirdiğimiz günleri çok iyi biliriz. Sen bugün babanı toprağa verirken ne hissettiysen seni benden daha iyi anlayacak kimse yok.
Neyse. Tamam.
Şovun bitti mi Nazan? Bir de başsağlığına geldim demiyor mu Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi Cahit sen bakma buna. Bu sen gelmeden annemle bana ne laflar sokuşturuyordu be.
Başın sağ olsun Cahit Bey oğlum. Allah ne günahı varsa rahmetini esirgemesin. Hadi kızım hadi. Banyoya.
Teyzenler olmasa evden içeri başımı bile sokamayacağım. Bir başın sağ olsuna bile gelemeyecektim.
Nazan, bir de sen bunaltma Cahit'i.
Haklısınız Aytun Hanım. Ben artık gideyim. Malum. Eve gidene kadar iki otobüs değiştirmem gerekiyor. E bizim mahallede... Bizim mahalle işte. Karanlıkta incin topu oynuyor. Geçen gün kapkaççının biri çantama bir asıldı.
Ay Allah korusun ya.
Doğru, doğru. Karanlığa kalmadan git. Trafik falan da vardır şimdi. Ya şoför de gitti. Yoksa ben onunla yollardım seni.
Ve olsun artık ne yapalım canım. İki otobüs mü iki otobüs bir şekilde. <laughs>
Hadi gel. Hadi gel bırakayım ben seni.
Yok sen zahmet etmeseydin Cahit.
Yine gel Nazancığım. Gel yine. Oh.
Ay yine bekleriz diyorlar ya. Aha! Şu Cahit'in yaptığına bak, ben bu kadına da dayanamayacağım artık.
Geç bakayım şöyle. Hadi otur oturduğun yere. Ne yapacaksın ha? Gitmeyeceksin, bırakmayacaksın diye koskoca adamın ayaklarına mı kapanacaksın?
Anne görmüyor musun? Bana gıcıklığına yapıyorlar.
Ben görüyorum da sen görmüyorsun kızım. O adam o kadından gönlünü alamamış.
Anne gönül mönül işi değil o. Öyle Cahit'in pısırıklığından hayır diyememesinden oluyor.
İster pısırık de, ister kılıbık de, ne dersen de ama o adamın gönlü o kadında. Senin de karnında bebeğin var. Eli mecbur, tutacak senin elinden. Ama o kadar kızım. Bu adamdan görüp göreceğin o kadar. Almayacak seni. Ne kendini kandır ne de bizi. Bebeğine babalık edecek elbet ama sana koca olmayacak.
Hak edersem olur belki de. Onun sevgisini hak edersem. Değiştim ya ben. Değişiyorum ya. O da buna inanırsa olur belki de.
Ah benim güzel kızım. Ah benim yavrum.